Ali Palabıyık neden konuşuyor? Elbette bunun sebebi tamamen duygusal, yani maddi sebeplerden dolayı. Biliyorsunuz televizyon kanallarında, YouTube kanallarında adeta hakemler cirit atıyor. Eski hakemler zaten televizyonları eline almıştı. Ancak şimdi hakemliği birkaç yıl evvel bırakmış olan hakemler bu YouTube kanallarında yorum yapmaya başladılar. Bunun temel sebebi de özellikle VAR meselesinin çok gündemde olması ve her hafta hakem konuşmamız sebebiyle de artık hakem hocalarına başvurmadan, hakemlerden yorum almadan, değerlendirme almadan, pozisyonlarla ilgili görüş almadan biten, devam eden bir program yok. Ali Palabıyık da bu boşluğu fark etti. Ben de buradan nemalanayım, ben ne kaparsam kârdır dedi ve birden tekrar ortaya çıktı. Bunun için de Galatasaray'ı kullandı. Sanki kendi hakemliğinin Galatasaray'la ilişkisi varmış, bitişinin ilişkisi varmış gibi bir imada bulunmaya çalışıyor ki bunun yalan olduğu ortaya çıktı. Başka maçlar yönettiği ortaya çıktı. Ancak şu gerçek ortada duruyor. Ali Palabıyık bu ülkede pohpohlanan, abartılan hakemlerden bir tanesiydi. Çok kötü bir hakemdi ve çok kötü bir hakem olarak anılmaya devam edecek arkadaşlar. Lütfen short videoyu beğendiyseniz beğen yapın. Aynı zamanda kanalımın büyümesi ve ileride canlı yayın yapabilmek adına, destek vermek adına abone olursanız da sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın sevgili Galatasaraylılar.